Yeni bir araçla sizlerleyiz. FORMEN Motors'tan herkese merhabalar. Aracımız Skoda Superb 605.000 kilometrede. Volkswagen kullanıcıları 7 ileri DSG veya manuel kullanıcıları, şu an sizlere paylaşacağım ses volant sesi. Şöyle aracın altına doğru ilerleyelim. Takır takır ses geliyor. Şu an volantımızda ses mevcut. Lakin uzun vadede daha da problem çıkartabilir. Volant aynı şekilde kavrama set olarak değişiyor. Bilginiz olsun. Tek değişmiyor. Bu aracımızın da volantı maalesef ses yapmaya başlamış. Detaylı videosu YouTube kanalımızda. Sizler de Formen Motors'u ziyaret edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.